Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Murat ve Koray abiyle birlikte Milan'ın Paris Saint-Germain galibiyetini konuşacağız. Ardından da hafta sonu iki maça değineceğiz. Ama tabii asıl gündem P S G olacak. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Mert. Sen de iyisin inşallah.
Çok iyi.
İyiyiz, iyiyiz. Keyfimiz yerinde. Her ne kadar Milan bazı noktalarda bizde soru işareti uyandırsa da dünkü galibiyet önemliydi. Grupta kartlar yeniden dağıtıldı. Ee, tek tek konuşacağız ama öncelikle maçı konuşalım. Ee, Koray abi senle başlayalım. Başlı baktığında e, coşkulu bir e, tribünler vardı. Bu tribünlerle maç ambiyansında Milan'ın kazanması e, şart gözüyle bakılıyordu. E, bu sezonki genelde ideal on bir ile çıktı Milan. E, Krunic yerine bir tek Yunus Musah formayı almıştı. E, bence aslında ideal de o da oynaması da e, maçın başında geriye düştü. Hemen reaksiyon verebildi. Kaçırdığı pozisyonlara rağmen Leao'nun güzel golü, harika golü bir bire geldi. E, üstün olan taraf Milan'dır ya. P S G bazen de kaldığı anlarda tehlikeye rastladı. Daha iyi olan taraf Milan gözüktü. İkinci yarıda da e, Theo asist, Giroud gol. E, Milan'ın Fransızı e, Fransa'nın İtalyanını yıktı. Donnarumma'yı yıktı. iki birlik skorla Milan oradan üç puanı aldı.
Evet.
Sen maçı nasıl değerlendiriyorsun genel hatlarıyla?
Öncelikle evet, maçın atmosferi, tribünler çok iyiydi. Ee, Donnarumma'ya yapılanı da belki diyeceksin abi ne, ne diyorsun ama ben doğru buluyorum. Atılan parayı da hak etti, kusura bakmasın. Ben e, burada biraz e, duygusal bakıyorum oraya. E, bence ayıp ederek gitti çünkü.
Yok abi, hak etti, parayı hak etti. Bence de medeni bir tepki yok. Sadece çok değer veriyormuşuz gibi gözüküyor Donnarumma'ya ya.
Evet. Evet. Yani tabii ki bence
Ondan işte yapıyor.
Ha, tara taraftar gözünde normal.
Donnarumma kendini biraz daha çok değerli gözükmüş olabilir. Maç sonu ne söyledi inanın takip etmedim. Ben pek Donnarumma'yı ben
Ben de görmedim.
Hı hı.
Donnarumma ile ilgili bıraktığı günden beri hiç e, takip ettiğim bir oyuncu değil. Gerçekten söylüyorum bunu. E, bir kere Mert şöyle bir şey var. Açıkça ve net söyleyeyim. Ben galibiyet beklemiyordum. Son üç haftadaki Milan performansından sonra ümitsizce maça başladım. E, gol de gelince dokuzuncu onuncu Skriniar'ın golünden sonra eyvah dedim, geçmiş olsun. Ama çok hemen bizim Leao'nun müthiş golüyle tepki vermemiz çok önemliydi. E, çünkü eğer dakikalar artsaydı, ilk yarı böyle bir sıfır falan bitseydi inanın şu an çok başka şeyler konuşuyor olabilirdik. E, Kötü günündeki bir P S G vardı ama en azından daha istekli ve savaşan bir Milan gördük Mert. Evet, muhteşem mi oynadık? Hayır. Bir kere Krunic yerine Yunus Musa hamlesini doğru buluyorum. Yani Leao bir, bir, yani hala istediğim Leao değil ama en azından o bazı maçlardaki gibi hayalet Leao, Leao değildi. İyi mücadele ettik. Ee, zaman zaman e, bekledik. Zaten hani maçın istatistiklerine bakarsanız ben e, maçtan hemen sonra baktım. Çok az pas yaptık çünkü. Ben şey, maçta hissettim. Bizim iki katımız neredeyse pas yapmış Paris Saint-Germain. Zaten Luis, yani Luis Enrique takımlarını biliyorsunuz. Ama e, e, mantıklı işler de yaptık. Önemli olan kazanmaktı yani. Yarım sıfır bile olsa maçı kazanmamız gereken bir mücadeleydi. Tebrik ediyorum. Yani iki gol de çok güzel attığımız. Ee, iyi bir, bence akşamın en önemli galibiyetini Milan aldı. Yani çok kritikti. Bundan sonrası için de hala ümidimiz var. Birinci, birincilik de olabilir, ikincilik de olabilir, üçüncülük de, dördüncülük de öyle bir grup yaşıyoruz.
Kesinlikle sana katılıyorum abi. Ee, birazdan detaylı konuşacağız. Murat, sana döneyim. Ee, baktığında e, senle maçtan sonra da bugün de konuştuk işte. Ee, ben oyun anlamında çok tatmin olmadım. Evet, savunma anlamında iyi çalışılmış yönler vardı. Milan geçen maçta da savunma anlamında ders çıkarmış. Bu doğru ama hücum aksiyonları olarak da e, hala Milan belli bir plan göremedim ben. Yani tek farkı olarak bence oyuncuların bireysel motivasyon performanslarının artması ve e, tamamen motivasyon, yüksek konsantrasyon ve motivasyonla çıkmalarıydı bence. Bu da normal geliyor bana çünkü Şampiyonlar Ligi'nde son şansın. P S G maçıyla oynuyorsun. Büyük bir vitrin. İşler kötü gidiyor. Bir reaksiyon lazım. Çok doğru bir yerde reaksiyon verdi takım. Evet. Ama P S G maçının vitrini de herhalde oyuncuları ekstra motive etmiştir. Çünkü bütün dünyanın o saatte izlediği maç oydu açıkçası. Ee, sen ne diyorsun? Ee, yani ben hocanın kulübe dokunuşlarını da geç, hem e, geç buldum hem de bazılarını eleştirebiliriz belki de. Ee, sen nasıl değerlendiriyorsun dünkü oyunu?
Hı hı.
Ee, her şeye rağmen kazanmak güzeldi.
Tamam. Yani şimdi şöyle başlayayım. Hani Koray abi dedi ya hani Milan çok daha az pas yaptı diye. Doğru, Milan çok daha az pas yaptı ama zaten hani eleştiri, bazılarının eleştirdiği nokta şuydu. Milan yan pas, geri pas yapıyor diye. Paris Saint-Germain de genelde bunu yaptı ve Milan ataklarda hep böyle dikine, hızlı driblinglerle çıkmaya çalıştı ki aslında kadromuz da sene başında eleştirirken hani bir kontra atak takımı mı kuruyoruz? Herkes alan böyle driblingçi gidiyor derken gerçekten kadronun hani hakkını verdiği, kurulan kadronun ne için kurulduğunu gösteren bir maç oldu.
Biraz da bence takımın eğrisi, takımın doğrusu Paris Saint-Germain eğrisine denk geldi. on üçüncü dakikada attığımız golden önce iki tane mesela çok net bir pozisyon kaçırdık. Bir tanesi Loftus-Cheek içeri girdi vurdu. Diğeri de Musah vurdu. İki pozisyona bakın e, kanattan adamların yani rakip oyuncunun bekin arkasına kaçan oyuncuların içeri geriye pas şeklinde çıkarmasıyla gelen iki pozisyon. Yani dün Paris Saint-Germain'in bekleri adeta Milan için bir madendi. Hem Hakimi olsun hem Lucas olsun. Ee, Milan oradan çok adam kaçırdı ki Leao, Theo, Pulisic de bence iyiydi. Bunlar destekli olunca Milan baya baya kanatlardan geldi. Hani bunu bilerek Pioli mi yaptı yoksa doğrusu eğrisi doğrusuna denk mi geldi onu bilemiyoruz ama e, bence Milan hak ettiği galibiyeti aldı. Şimdi bir de şu var hani doğru oyun her zaman böyle City gibi, Bayern Münih gibi dominant oyun mudur? Bence değildir. Doğru oyun biraz e, yani maçtan maça değişebilir. Bazı maç
Ya doğru oyuna iyi oyun farklı. İyi oyun
işte onu diyorum.
Tabii.
evet, doğru oyun dediğin gibi. Doğru oyun
Hı hı.
Önemli olan bence
önemli olan
Çünkü
şu.
galibiyeti getirendir.
çünkü bizim yani bir, bu, dünkü oyunda doğru oyun oynadık.
Aynen.
Hani öyle City gibi, Bayern gibi dominant olacak bir kadromuz yok. Yok yani böyle bir kadromuz yok. Öyle bir on numaramız da yok. Daha böyle baktığımızda mesela on numara Loftus-Cheek vardı. Yani dünkü oyun doğru oyun.
İyi de oynadı ama.
Loftus-Cheek maç adamı abi zaten.
Ben yani <laughs>
Ne?
Onu da soracaktım.
ben çok beğendim.
Maçın adamı olarak kimi veriyor diyorsun?
Hı hı. Abi daha konuşulacak çok şey var. Daha ya şu tribünleri konuşmamız lazım. O karaoke güzeldi yani. Onun haricinde e, kurala çekildiğinde Koray abi de hepimiz de dedik.
Kesinlikle.
Paris Saint-Germain de Milan bu gruptan çıkar gibi ama Paris Saint-Germain de eski Paris Saint-Germain değil diyorduk.
Değil. Asla değil.
Yani şu Paris Saint-Germain kadrosuna baktığımda savunma yani isim olarak çok iyi ama gerisi bence geçmiş senelerdeki Paris Saint-Germain'in gerisinde isim olarak. Form değişici bir durumdur. Ve hani Milan bu sezon gruplarda oynaması gereken oyunu sonunda patlama yaptı. Hani ilk iki maçta iyiydi. Üçer puan alabilirdi ama skoru bulamamıştı. Ee, ilk Paris maçındaki farkla bu maçtaki farkı ben size söyleyeyim. Milan ilk Paris Saint-Germain maçında ilk otuz dakika bayağı iyiydi. Üstün olan taraftı. Ama otuzuncu dakikada Mbappe'nin o attığı golden sonra Milan reaksiyonu verememişti. Burada hemen reaksiyon vermesiyle beraber Paris Saint-Germain tekrar o hücumu bulamadı. Ve kontrol bir anda o atmosferle beraber Milan'ın eline geçti. Maçın adamı sorusuna da kesinlikle Loftus-Cheek diyorum ben.
Abi sence kimdi?
Ben e, vallahi Loftus-Cheek diyorum ben. Bence çok önemli işler yaptı.
Ee,
Ya benim beklentimin üstünde oynadığı için söylüyorum. Ama dediğim gibi Leao da hayalet gibi Çok güzel.
doğru. Ben çok beğenmem. Ben de beğendim açıkçası.
Evet.
Ee, Leao da dün özel bir gol attı. Ben e, bu sezonun başından beri eleştiriyorum. Hala da lig görevinin arkasındayım. Dün iyi, iyi iş çıkarmış olabilir.
Hala istediğim seviye değil. Hala bunu çok daha iyisini yaparım.
E, hala istediğim seviye değil. Bir de bir maç yapmış olması onu gene kurtarmaz. Birkaç maç böyle artık e, eski günlerine dönmesi lazım.
Ya Leao bir şey söyleyeyim mi?
E, ama mükemmel bir gol attı. Yani golü gerçekten e, A klas e, bir goldü. O dakikada bir sıfır geridesin.
He.
Herkesin cesaret edeceği bir şey de değil.
Hı hı.
Rövaşata'ya atmak. E, Giroud'vari bir gol attı. Harika bir gol diyebiliriz.
Yani ben şunu söyleyeyim Leao için. Leao hani potansiyeline ulaştığı zaman hani gerçekten çok özel bir karakter. Çok özel bir oyuncu. Ama işte eksi tarafı bazen bazen çok kopuk olabiliyor. Mesela dün top oynamak istedi ve hani Hakimi karşı çaresiz kaldı. Her topun, her geçişte yani Hakimi oradan bitirdi ki Hakimi de hani çok üst düzey bir sağ bektir aslında. Yine Marquinhos. Mesela L'Equipe bir başlık atmış. Leao Paris Saint-Germain kaptanı Marquinhos'a işkence etti diye.
<laughs>
Böyle bir durum var yani. O yüzden hani Leao çok özel bir parça.
Kesinlikle. Katılıyorum size. Ee, o zaman değindin Murat. İstersen tribünleri de e, geçelim. Tribünlerde çünkü e, geçen hafta Paris'te e, şeytanı vuran bir film karakterinin e, koreografisi yapılmıştı. Hatırlarsın Milan'ın şeytanını vuran. Milan da buna karşılık e, Matrix e, koreografisi yaptı. E, sen nasıl e, yorumluyorsun Milan'ın koreografisini?
Hı hı.
E, bir de do, tabii ki Donnarumma'ya tepkiler de sürüyor. Korea dedi.
Şimdi Donnarumma tek Donnarumma için şunu söyleyeyim ben. Ee, sırada gelen herkese bir paket Donnarumma parası dağıtıldı ve yani dağıtılmadı, hatta satıldı. Paket başına iki dolardan satıldı. Yani toplanan parayla e, çevredeki okulun öğrencilerin hepsine kırtasiye yardımı yapılmış. Curva Sud tarafından böyle bir bilgi var. Ve hani e, bence şeytanı öldürmeye çalışan bir karakter bile olabilecek çok güzel bir şey verdi, cevap verdi. Şeytan abi de e, olayı Filistin'e bağlasa da bence oradan da bakılabilir yine de e, çok da güzel bir mesajdı. Hani tekrardan dünyaya böyle mesaj verecek bir koreografi yaptı. Ben çok da beğendim. Hatta bizim Ahmet Stat'taydı işte. Ona da selam olsun. Uzun zamandır gördüğüm en iyi atmosferdi diyor statta. Yani o yüzden özeldi.
Bence de muhteşemdi.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten dün bu atmosfer kazanamasaydı Milan oyuncular biraz zor çıkardı San Siro'dan açıkçası. Ee, Korea Beckham'ı da gördük maçta biliyorsun. İki takıma da oynamış bir isim.
Evet.
Beckham'a özel forma da hediye edildi. Allah San Siro'da bu kay- yılların eskidemediği karizmayı görmek de güzel hissettiriyor.
Ya e, bence Beckham gerçekten Milan'a bir aidiyet seviyor yani Milan'ı.
Tabii
Ya yıllar oldu
Tabii abi.
arada geliyor.
ben Milan'ı sevdiğini düşünüyorum.
Arada geliyor.
Yani Real Madrid ve Milan'a, ya tabii ki Manu kadar sevmiyordur ama Real Madrid ve Milan'a bir e, aidiyet duyduğunu görüyorum. Çünkü ikisinin de maçlarında görüyoruz. Geliyor gidiyor. Yani çok önemli bir karakter. Yani çok e, sadece bir futbol figürü değil Beckham. Önemli bir figür. Yani adam,
Abi ya fut, bence futboldaki gerçek starın karşılığı o.
evet, star adam.
Yani
Yani ben e, bir futbolcu
Abi ikon yani.
aynen öyle.
olup ne giyse yakışan başka bir futbolcu görmedim mesela.
Mesela bak Ronaldo ona özeniyor ama Cristiano Ronaldo asla bir Beckham olamadı.
Yani farklı. Yani futbolculuğu Ronaldo'nun tabii ki daha iyi ama starlık başka bir şey.
Tabii ki futbolculuğu falan ama star olarak bambaşka bir seviyede Beckham.
Yani. Evet. Yani e, geliyor Milan'ın e, eski oyuncuları Milan'a ayrı, ben çok hoşuma gidiyor.
Ee,
Kaka'yı görüyoruz bazen, Ronaldo, Ronaldinho onları bile yani e, evet bizim gerçekten böyle bir güzel tarafımız var.
Çok var o ya. Çok var.
E, o da tabii ki iki tarafta da oynadığı için gelmek istemiştir. Ya dün atmosfer gerçekten
Mesela
Fransa'ya da gitmişti zaten.
evet, atmosfer harikaydı.
Fransa'daki maçı da.
Ee, yani böyle tribünleri görmek çok güzel. Yani tribünler her zaman böyle olsa belki de hani dünkü o arzu isteğin fazlalaşmasının sebeplerinden biri de bu itici güçtü. Ee, Murat'ın söylediklerinin dışında hani atmosfer dışında da şunu söyleyeceğim.
hı hı.
Ee, bilmiyorum nasıl olacak ama devre arasında artık yavaştan bizim transfer çalışmalarına başlamamız gerekiyor. Eğer ki biz İtalya Ligi'nde şampiyonluk bu sene de kolay değil ama hala şansımız var. Eğer biz şampiyonluk düşünüyorsak, Avrupa'da üçüncü olsak, UEFA Avrupa Ligi'ne gitsek ya da birinci ya da ikinci devam etsek bizim, e ben Murat sana biliyorsun demiştim, sen demiştin iyi bir yedek sol bek bir kere.
Var.
Bir Murat şunu da anlaşalım kardeşim, sol bek lazım.
Aa, abi ben sana şunu söylüyorum bak. Ben sana şunu söylüyorum bak.
Yedek sol bek lazım Murat.
Ben sana şunu söylüyorum bak.
Hı.
Herkes diyor ya hani Paris Saint Germain'de Emery Emery var diye. O Paris Saint Germain seni Milan'a getir. Bizim hoca onu yedek bırakacak. Bizimkiler genç oyunculara şans vermiyor. Yani gerçekten hani biraz da genç oyunculara ge- şans vermemiz lazım.
Evet.
Ne oldu ki?
Ya yok oynatmıyor yani. Zar zor kullan, kullanıyor. Sevmiyor. Doğru diyorsun da.
Ya şunu söyle, şunu söylüyorum. Florenzi oynayacaksa sol bek alalım. Ama yani ben olsam şans.
Zaten işte onu, onu diyorum ben de sana. Yani Florenzi oynuyor ve oynamaya devam edecek. O yüzden bir sol bek alalım ya.
İşte o da o da hocanın hatası. Ha ben şunu söylüyorum bu arada.
Ne?
Ben şunu söylüyorum.
Bu arada Calabria daha iyi sol bek oynuyor Florenzi'den ama ısrarla Calabria'yı oynat.
Ee,
Ya Florenzi Milan'ın oyuncusu değil.
ki
Yani ne?
ya değil zaten.
Florenzi yani oynayamaz abi.
Ben ben Florenzi'yi katmıyorum. Benim gönlüm benim gönlümdeki oradaki yedek sol bek zaten Barça ya.
Kardeşim zamanında Florenzi'yi falan niye alıyor, ben sana opsiyonu niye kullanıyor dedim.
Bana kalsa
Ondan daha iyi sağ bek mi bulacağız dedim.
abi bir şey söyleyeyim mi? Abi bir şey söyleyeyim mi? Zaten bir milyon Florenzi verilir yani. Çok bir şey, bir şey, bir şey değil yani.
Gereksiz kontenjan, gereksiz maaş, gereksiz yaş.
Gereksiz kontenjan diyemezsin. sekiz tane İtalyan oyuncu bulundurmak zorundasın sen ligde, Avrupa'da.
Abi al Bonaventura'yı evladını orta sahada ilk on bir oynasın ya.
<laughs>
Abi bu sefer
İtalyan.
Ya,
ta- tamam da bu sefer sen yine bir defans oyuncusu alman gerekiyordu iki sene önce.
Ya elinde o
İşte bir şekilde
Aynı parayı vereceksin.
zamanlar sağ
e,
Aynı parayı vereceksin.
bek vardı.
aslında var ya,
Salaverkers vardı o zaman. Sağ bek oynayabiliyor.
Ya Saelemaekers'tan bir alt olmaz ya.
Kalulu var.
Geç. Geç onları geç.
Abi Florenzi'den
aslında
Bana, bana, bana
bahsediyoruz.
bizim Ferdi, Ferdi Kadıoğlu'muz Milan'da var ya, iki kanatta da çatır çatır oynar ya.
kalsa
Çatır çatır.
Oynar abi. Vallahi Ferdi oynar.
ben bir şey söyleyeyim mi? Ferdi'nin de böyle bir takıma gelip yedek olacağını zannetmiyorum. Yani yedek olmak için gel- gelecek takıma gelmez. İlk on bir oynama.
Ferdi on bir oynar mı Milan'da sağ bekte?
Abi ya bak.
Ferdi bence de sağ bek Calabria'dan daha iyi oynar.
Bak şunu söylüyorum.
Abi Ferdi
Calabria'dan daha iyi sağ bektir.
ya arkadaşlar Trabzon maçında stattaydım.
Şunu söylüyorum bak. Her trans
Ya Ferdi gerçekten kendini çok geliştirdi. Bak kötü gününde olmasına rağmen takımın en iyisi.
Diş.
abi yan, yanlış anlamayın.
Bence kötü gününde.
Yanlış anlamayın. İki lig arasında fark var. Böyle transferle çok riskli olur. Hani Ketelaere kötü müydü?
Abi Ferdi olmaz.
Ben Ferdi'ye laf söylemiyorum.
Bak
Olur olmaz laf söylemiyorum. Ben Ferdi'nin yerinde olsam daha böyle banko oynayabileceğim. Solda mı daha iyi? Solda oynayabileceğim bir takıma giderim.
ya Ferdi iki ayaklı da iki tarafta da oynayabiliyor mesela.
Yoksa ben yok demem. Ki konumuza gelirsek bence.
Ama mesela şöyle bir de zaman ya Ketelaere konusu da Ketelaere'in fizik kalitesi falan çok zayıftı. Yani Ketelaere özgüveni sindirdiler Ketelaere'ı savunmada ama baktığında Ferdi'nin fiziği çok gelişti.
Evet.
Yani öyle kolay kolay yıkabilecek bir
Şimdi
Ya çünkü
takım yok yani.
Mert'cim, Mert'cim şimdi konuyu çok fazla dağıtma.
e, gerçekten oyuncu düşününce de oyuncu almak da zor Murat.
Heh.
Kimi alacaksın sol bek mesela? Yani düşün.
İşte bence bir şey söyleyeyim mi? Yani bir kere ya böyle İngiltere gibi ama orada böyle çöp olma, Origi gibi olmayan oyuncuları alacaksın. Veya böyle Fransa'dan potansiyelli veya da ligi bilen oyuncu alacaksın. Öyle biraz kumar oynamamak lazım. Ee, ve şunu diyorum hani sol bek alınacak gibi hani Joao Miranda daha önce konuşulmuştu. Bak kalacak.
Evet.
Kalulu yok.
Murat gitti mi ya?
O da işte ama Miranda da kumar değil mi Murat yani?
Heh, geldi.
Yani Miranda ama sonuçta şu anda sürekli oynayan bir oyuncu.
Ama beğenilmeyen bir oyuncu, eleştirilen.
Vallahi bilmiyorum yani, yani şunu söyleyeyim. Bence seneye Bartesaghi'yi kiraya verelim. Serie A'da bir takımda sürekli oynarsın. Çünkü bizim hoca oynatmayacak, çöp edecek. Oraya bir sol bek alalım.
Ya
Ama yani, yani Joao Miranda için daha böyle İspanya Ligi'ni, Barcelona daha böyle iyi izlemiş insanlara sormamız lazım. Kalulu'nun sakatlığından sonra stoper alınacak. Kim alacak şu an belli değil. Değişik isimler geçiyor. Onun haricinde Ocak'ta ben forvet ihtimalini zor buluyorum. Çünkü Jovic'i göndermezler. Okafor var.
hayatta olmazlar. Hayatta olmazlar.
Yani iddialar geçiyor ama ben bunu çok düşük bir ihtimal görüyorum. Çünkü elde o kadar forvet varken onu almazlar bence.
Ya akılları varsa biz orta saha alırlar.
O yüzden
Akılları varsa iyi.
o, ya o iş biraz zor. Çünkü hani satış olmaz. Ya Krunic satman gerekiyor ki keşke satsaymışız zamanında. Yani İsmail Yüksek mi konuşmuşsa İsmail Yüksek derim ya. Keşke satsaymışım. O kadar kötü bir oyuncu.
<laughs>
İşte diyorum ya, bizim hoca biraz vasat seviyor. Ki onun olmadığı maçta hani şey Loftus Cheek'le Krunic ilk Paris Saint-Germain maçında değişen tek olay. Tek değişiklik o. İşte iki, iki farkı görüyorsunuz orada. Onun haricinde işte
O savunma anlayışı da değişti hocam. Milan orada daha doğru tat savunma anlamda oyuna çıktı yani. Öyle de büyük bir fark var. Kontra yemedi yani.
yani onun haricinde zaten hafta sonunda Lecce maçı var. Artık Milan bir şekilde e, kazanmalı.
Ben gruptan çıkma matematiğini istersen çok kısa değinelim. Ee, şu an yedi puanla Dortmund lider, altı puanla P S G, beş puanla Milan, dört puanla da Newcastle var.
Hı.
Herkes arka arkaya sıralanıyor.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Milan dün kaybetseydi yüzde doksan beş gitmişti.
Kısaca
Yani çok düşük bir ihtimal kalıyordu. İşte Dortmund, Dortmund'un Paris'i yenmesi vesaire lazımdı.
Tabii canım.
O iş artık e, Milan'ın istediği şeye geldi. Eğer Milan bundan sonraki maçta Dortmund'u yener, Paris Saint-Germain Newcastle maçı berabere biterse Milan kesin olarak çıkıyor beşinci haftada. Son haftaya kalmadan. Ne oluyor? Milan sekiz puan alıyor. Dortmund yedi puan da kalıyor. Newcastle yedi puan da kalıyor. Son hafta Dortmund e, Paris Saint-Germain oynuyor. E, o maçta en az bir tanesi puan kaybedecek. Beraberlik çıkmaz durumda Paris Saint-Germain biz yani biz de şey yenilirsek, Newcastle yenilirsek o zaman üçlü avaraj'a bakılacak. Ee, ve hani <clears throat> bu durumda yine ister istemez avantajlı olur. Ama bir de şu var. Biz kaybeder, Paris Saint-Germain'le Newcastle yenersek son haftaya en fazla üçüncü olma iddiasıyla çıkıyoruz. Ee, o yüzden yani beşinci hafta çok kritik bir hafta. Yani ne yapacak? Dortmund'u yenmemiz gerekiyor içeride.
Koray abi sen nasıl yorumluyorsun çıkma şansı bu?
Vallahi Mert, her an her şey olabilir. Bu iddialı konuşmak da doğru değil ama ümitsiz konuşmak da doğru değil. Maç maç gideceğiz. Yani bir bakacağız.
Abi yüzde kaç görüyorsun çıkmayı?
Beşinci hafta
Çıkma oranımızı yüzde kaç görüyorsun?
Yüzde yirmi beş diyorum.
Çok düşük görmüyorsun.
Yok, ciddi söylüyorum yani.
Tamam. Paris Saint-Germain'in çıkma.
Çünkü performansa güvenmiyorum ya Murat. Ben vallahi kusura bakma ben.
Tamam güvenmiyorsun da mesela bak şu var. Güvenmiyorsun doğru. Peki şu ana kadar dört haftada en çok neyi belirledi biliyor musun gruplarda? Evinde kaybeden tek bir takım var, Newcastle. Aslında yani bu grupta her şey içerideki maçlar belirliyor. İçerideki maçta yenilmeyip deplasmanda ne kadar çok puan alabiliyorsan çıkma şansın o kadar yüksek.
Ya Murat zaten Newcastle maçını hatırla bizim.
Newcastle
Rahatlıkla kazanmamız gereken maçı beceriksizlikler yüzünden kazanamadık.
Hı hı.
Bak kazansak şu an çok rahat.
Şimdi şunu diyeceğim bak. Bak iki, şu an dört takımda ikişer tane iki iç saha maç yapmış. Paris Saint-Germain altı, Milan dört, Dortmund dört, Newcastle üç puan almış. Şimdi Milan içeride e, Dortmund'la oynuyor. İster istemez bir avantajı var. İç saha avantajı var. Ve hani e, Dortmund sonra gidip Paris Saint-Germain evinde oynuyor. Paris Saint-Germain zaten evinde kaybetmiyor, güçlü. Yani Dortmund'un bir kere orada takılması muhtemel.
Evet.
Milan Dortmund yendiği anda veya onu yapmasa bile Newcastle yendiği anda bile yani dört puanla büyük ihtimal çıkıyor.
Hı. Abi
İnşallah.
O yüzden ben
bırak adam yorum iki maçta kaybedeceğimizi düşünüyor belki de.
ya olabilir.
Yok yani iki maçı da kaybedeceğimizi düşünmüyorum ama yani gene de tam güvenemiyorum.
Ama yani ben
İnşallah beni yanıltır ya Pioli. Çok mutlu olurum
İnşallah abi.
yani ben yani şu var işte diyorum ya, Dortmund'u Newcastle'dan beraber al, çıkıyorsun.
ben de yani.
Ben
Tamam.
Evet.
Milan çıkma şansını yüzde altmış yüzde altmış beş görüyorum.
Ne yapacaksın? Ne edeceksin dediğin gibi alacaksın maçı abi.
Yok ya abi Milan'ın en iyisi neyse olsun. Ben bilmiyorum. Ben grup üçüncü olmak en iyisiyse o da olabilir. Yani Avrupa'dan kupayı getirecekse
Ben de bak açık ve net size e, yayının altına Milan severler de yazabilir.
Yok, ben onu istemiyorum.
Yani üçüncü olmak mı şu an daha iyi, ikinci olmak mı? Çok merak ediyorum.
Ben ikinci, ikinci olmayı isterim abi.
Ben üçüncü.
Yani U E F A'nın e, Milan'ı hem böyle lig hem Avrupa'da e, götürebilecek bir kadro kalitesi olduğunu düşünmüyorum. İkisini bir götürmeye çalışsa ikisini de tökezleyebilir.
o zaman eğlenelim abi.
Gidebiliyorsa gidebiliyorsa hayır, gidebiliyorsa Şampiyonlar Ligi'nde gitsin.
O zaman eğleneceğiz biraz. Yani.
Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde maç sayısı daha az. U E F A'dan düşer, U E F A'ya düşersen bir kere iki maç daha fazla oynuyorsun. Bir de rakipler ister istemez ilk bak, evet.
Yok. Milan on altıdan başlıyor ya.
Üçüncü olanlar e, son altıdan başlamıyor.
on altıdan başlıyor.
O otuz ikiden başlıyor. Grup ikincileri e, ekstra playoff oynuyor. O yüzden ekstra iki maç yapıyorsun.
Doğru doğru.
Ekstra iki maç yapıyorsun.
Doğru. Doğru.
Çeyreğe kadar sana ciddi bir rakip gelmeyecek. Bu sefer yani sen sallana sallana şey yapsan bile yine yeneceksin. O yüzden yani ikinci olması her türlü Milan'ın daha avantajlı.
Doğru diyorsun.
Bakalım. Göreceğiz.
Yani ama e, bakalım.
Ama Milan'ın Şampiyonlar Ligi'nde gelecek ekipler de A klas. Hani bir City gelirse de şansı kalmıyor o zaman da yani.
Tamam, kalmasın zaten. Hani boğulacaksak büyüklere de boğulalım. Büyük okyanusta boğulalım. Kendimizi bir orada. Ya bak geçen sene yarı final oynadık biz. Ama büyük bir takım yendik mi? Bence yenmedik.
Evet.
Şimdi çünkü grup grup gerçekten Milan o gruptan çıktı diye sevinmez.
Gelmedi.
Hani Salzburg'un olduğu gruptan sevinmez. Tottenham diyorsun. Tottenham bir önceki sene iyiydi. Şampiyonlar gibi bileti aldı ama Conte'nin son zamanları kötü bir zamana denk geldi. Vurduk, devirdik. Sonra Napoli'yi devirdik. Yine ligimizden bildiğimiz öyle A klas takımı. Dün Paris Saint-Germain'i yendik de gerçekten hani bazı yerlere geldiğimizi kanıtlamış olduk benim gözümde. O yüzden biraz daha büyük maçlar yapmamız lazım.
Ya o da bence P S G'de P S G değilken yendiğimiz için benim için hala yol var.
Abi şunu söyleyeyim.
Yani benim hala tatmin etmiyor.
Abi ben sana şunu söyleyeyim. Milan şu an zaten City, Bayern seviyesinde değil. Ama işte buralarda kendi adından bahsettirmesi için büyük maçları oynayıp kazanması lazım.
Tamam, nasıl ilerleyecek göreceğiz. O zaman hafta sonunda önce küçük çaplı önümüze bakalım. Lecce maçı var. Ee, Murat, sen kadroda sürpriz bekliyor musun? Rotasyon bekliyor musun? Nasıl bir kadro çıkar sence?
Yani Pulisic'in sakatlığı hakkında bir haber görmedim. Muhtemelen orada e, şey başlar. Chukwueze başlar.
Zaten Pulisic biraz oynamasın ya. Allah aşkına.
E, onun haricinde forvette Okafor veya Jovic. Gönlümüzden geçen Okafor ama Pioli'nin altından Jovic geçebilir, hiç güven vermiyor.
Yine bir Krunic hamlesi gelirse yine burada herhalde saç başlıyorlar birbirimize. Ama e, Loftus-Cheek Reijnders'i bozmayacaktır. Musah oynar mı emin değilim. Hocaya bağlı kalmış bir durum. Onun haricinde savunmanın pek değişeceğini düşünmüyorum. Yani değişebilecek şeyler Chukwueze oynar. Yine de forvet değişebilir. Bir de Musah değişebilir. Geri kalan kadro aynı olur diye düşünüyorum şahsen.
Leao'yu değiştirmez değil mi?
Yani e, yedek bırakır mı ben zannetmiyorum.
Yok.
Yani o, onu yapacağını zannetmiyorum.
İnşallah.
Çünkü iyi oynadı,
Yok yok.
İnşallah.
iyi oynadığı maçtan sonra Leao onu yapmaz. Ha şu olur. Yine haberlere düşmedi. Hani maçtan sakatlanan çıktı. Belki bir kas zedelenmesi vardır. Bir hafta oynamayacaktır. O zaman olabilir. Ama öyle bir durum yoksa Leao oynar.
Şey, şeyi görmüşsünüzdür belki. Geçenlerde Tümer Metin anlatıyordu bu Sergen Yalçın anısı. İşte Chelsea'ye gitti. iki tane attıktan, kazandırdıktan sonra maçı Elazığ'da maç vardı. Ya Elazığ'da top mu oynayacağız demiş adam. Elazığ'da oynamak istemiyorum ben demiş.
Yok ama Leao'da o karakter yok ya.
Ee, ya karakter meselesi değil ki.
Yani Leao
Motivasyon meselesi. Abi adam P S G'yi maç çeviriyor. Sonra karşısına Lecce çıkıyor. Yani zor konsantre olmak.
bak oynayıp kötü oynayabilir, ona bir şey demiyorum. Konsantrasyon olmuyor ama ben oynamıyorum diyecek birisi değil yani şahsen. Ha yani
O da oynamış canım. Sergen de oynamış zaten de. İkinci yarıda oynamış.
bilmiyorum, hatırlamıyorum ben. Yani çok da ta- çok da takip ettiğim bir konu değil biliyorsun.
Biliyorum. Abi sen nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Ee,
Ya Mert, e, maçı değerlendirmeye gerek yok. Artık bizim e, yani puan kaybına tahammülümüz yok. Bu kadar kötü bir iki üç maç sonrası İtalya Ligi'nde kazanmak zorundayız.
Abi bizim Pioli'ye de tahammülümüz yok ama tahammül ediyoruz.
Yani kim çıkarsa çıksın kardeşim. Yani. Evet. Yani biz eğer ki gerçekten şampiyon olmak istiyorsak bu maçları aşacaksın. Yani Udinese maçını kaybetmek zaten bence hani tabiri caizse bardağı taşıran son damla oldu. Lig için söylüyorum. O yüzden burada puan kaybı yap, yani ister rotasyon yapsın, ister aynı kadro çıksın, ister P A F takımı çıksın fark etmez. Gideceksin, kazanacaksın.
işte bu maçtan sonra milli ara geliyor herhalde.
Evet, ilaç olacak o gerçekten.
Evet evet on beş gün yok.
İşte o biraz daha iyi olacaktır.
Zaten milli aradan bıktık yani. Milli aradan bıktık bıktık yani.
Ondan sonra uzun bir süre yok herhalde.
Vallahi baktık abi.
Bir şey var. Afrika Kupası var. Bennacer gidecek. Chukwueze gidecek. Yani tam da böyle bir ay.
Afrika Kupası da Ocak başı başlıyor.
Bennacer daha Milan'la maça çıkamadan Afrika Kupası'na gidiyor ya.
Ya bir de o var. Yani Bennacer'in iyileşmesi bir ay diyorlar. İşte o sahaya hazır olması, oynaması bir ay diyorlar. Adam iyileşip geldikten on beş yirmi gün sonra Afrika Kupası başlıyor.
Gelecek, yorgun gelecek.
Ya mecbur.
O bir iki hafta dinlenecek. Aa,
Mart'ı olacak işte Mart'ı.
o Paşam oynayacak da ben göreceğim.
Ya.
Gider orada bir de sakatlanır.
Yani şu ol, eğer orada sakatlık olmazsa hani orada bizim için hazır, hazırlık kampını yapmış olur.
Evet yani statların durumu belirsiz. Belki öyle de bir sıkıntı olur.
Bakalım, göreceğiz.
Ama ben şunu söyleyeyim.
İnşallah.
Hani Bennacer gelene kadar Milan'ın ideal orta sahası dünkü orta saha. Hani özellikle de dört iki üç bir oynadı mesela dün. Öyle oynaması gerekiyor. dört üç üç Milan'a göre değil. Dün Loftus-Cheek daha böyle on numara gibiydi. Dribling'de. Arkasında Musah'la Reijnders vardı. Hani Milan'ın bence ideal orta sahası bu.
Hı. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Ağzınıza sağlık ikinizin de. Ee, efendim bugünlük programın sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Lecce maçının ardından görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşçakalın.